Çocuklar, Duru evi süpürüyor. Hadi süpür anne. Na, kolay gelsin kızıma. Hadi süpür anneciğim. Bak burada da var. Süpür annem. Güzel süpür bak. Hadi süpür. Duru. Ama güzel süpür. Bak yerlerde hep toz var. Onları alalım anneciğim. Evet, aferin. Ne yapıyorsun sen Duru? Süpürüyor musun? Kolay gelsin. Gel Eren bak. Kardeşin evi süpürüyor. Duru evi süpürüyor.
Hadi anne fırlat bakalım sana atabilecek miyim?
Gördün mü?
Aa, ama bak kapatayım mı? Anne.
Bak kardeşin evleri süpürüyor. Gördün mü?
Evet.
Hadi kolay gelsin de.
Kolay gelsin.
Güzel süpürür müsün?
Anne bana bak.
Eren de balon şişiriyor. Hadi ver bana bakayım. Duru onu ver. Bak ayarını yükseltelim mi? Bakın. Huu. Ver bir bak sana ben ne yapacağım. Bak şimdi bak. <laughs> Ama bana verir misin Duru? Bak ben ayarını kısıyorum.
Anne.
Efendim.
Sesli var.
Bak gördün mü? Süpürgenin ayarıyla oynuyorum. Yap bakalım. Yap. Ben süpürgeyi kapattım. Hadi yap. Sesli yap. Öyle değil. Bak tut. Öyle değil. Tut. Tamam tut sen anneciğim yap. Bu <laughs> bitti. Açalım mı? Hadi sen aç bakayım Duru. Sen aç kızım. Aç. Ne oldu?
Anne.
Korktun mu?
Anne.
Efendim korktu. Gel aç. Hadi aç gel. Aç. Bas buna basacaksın. Hadi gel buna bas kızım. Ama aç sen anneciğim açsana. Ben mi açayım? Tamam dur basıyorum. Basayım mı?
<laughs> Ferrari'sini almış. Ama dur bir dakika Eren. Aman Duru gel bir şey söyleyeceğim. Kapatayım mı? Kapatayım mı?
Anne bak şimdi bak bak bak. Arabam gitmiyor. Bak anne.
Bakıyorum.
Arabam hiç gitmiyor.
Onun pili bozulmuş anneciğim, o yüzden.
Ama 20 dakikada bitiyor he.
Bitsin olsun.
Evet.
Hadi kapatıyorum.
Bip bip. Anne.
Ah. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapatıyorum ama ben. Tamam, kapatmıyorum.